Derim tabii ki, niye demeyeyim. Evet, Büyükşehir Belediyesi'nin basın ekibine de teşekkür ediyoruz. Dediğim gibi bini aşkın kişinin emeği var. Adını unuttuğum. Evet, başkanımız dün sürprizini de vermişti. Daha çok sürprizlerimiz olacak demişti.
Yarışmaya katılımınızdan dolayı teşekkür ediyoruz sizlere. Başarılar diliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Спасибо большое.
Teşekkür ediyoruz.
Поздравляю. Yes, Mikael. Thank you very much, all riders. Спасибо большое and congratulations.
Bize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, İl Gençlik Spor Müdürlüğümüze, daire başkanlarımıza, müdürlerimize, emniyet mensuplarına, emniyet
Arkadaşlar, 2 günlük Kahramanmaraş Edebiyat Yolu bisiklet turnuvamızın sonuna geldik. Bugün ödüllerimizi takdim ettik. Gençlerimize de bisiklet hediye ettik. Dedik ki biz şiir ve edebiyatı yolla buluşturduk. Yolu bisiklet turnuvasıyla buluşturduk. Bu çok anlamlı bir husus. Gerçekten Kahramanmaraş'ımız birçok alanda marka değere sahip. İşte şiir ve edebiyat markamızın yanına bunun bileşeni olarak da uluslararası bisiklet turnuvasını gerçekleştirdik. Burada emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bu ekip işi. Burada tabii 20 ülkeden 200 üzerinde sporcumuz katıldı. Çok güzel geçti. Bakanlığımıza, valiliğimize, bütün paydaş kurumlarımıza teşekkür ediyorum. Sporculara teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese yürekten teşekkür ediyorum. İnşallah ilkini başlattığımız ve son derece ilgi gören, edebiyatla sporu buluşturan bu turnuvayı gelecek yıl daha büyük yapmak için bugünden itibaren çalışmaya başlıyoruz. Herkese teşekkür ediyorum.
Maraş'ımızın yolunu tabii
Evet. Şimdi şiir ve edebiyatımız, dondurmamız, sporumuz, mutfak kültürümüzü biz sadece Türkiye değil, uluslararası arenada tanıtmak istiyoruz. Bu araçlardan biri de uluslararası organizasyonlar. Bizim bugün yaptığımız, dün ve bugün yaptığımız bu turnuva aynı zamanda Maraş'ın kültürünü, tarihini, mutfak kültürünü, el sanatlarını sadece Türkiye değil, uluslararası arenaya da tanıtma fırsatı verdi. Çok teşekkür ediyorum.